Resmi olmayan sonuçlara göre 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan 27 milyon 133 bin 837, Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu 24 milyon 594 bin 932, Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan 2 milyon 831 bin 208 oy aldı. Oğan ilk turda elenirken %50 artı 1'i bulamayan Erdoğan ve Kılıçdaroğlu ikinci tura kaldı. Oğan'ın oylarının yanı sıra oy kullanmayan seçmen sayısı ve geçersiz oylar da 28 Mayıs'ta gerçekleştirilen ikinci tur için belirleyici olacak.
Milletvekilliği.
Yurt içinde 6 milyon 780 bin 851 kişi sandığa gitmedi. Yurt dışı seçmenleriyle birlikte bu sayı 8,3 milyonu aşıyor. Yurt içinde katılım oranı %88,84'ü bulurken yurt dışında katılım oranı %53,85 seviyesinde kaldı. Üç büyük şehirde katılım oranı sırasıyla şu şekilde gerçekleşti. İstanbul %89,30, Ankara %89,94 ve İzmir 88,92. İstanbul'da 1 milyon 76 bin 301, Ankara'da 375 bin 823, İzmir'de ise 335 bin 446 kişi oy kullanmadı. Üç büyük şehirde toplam 1 milyon 787 bin 570 kişi sandığa gitmedi. Türkiye'de seçime katılım oranının en düşük olduğu 25 il ise şöyle: Ağrı, Van, Muş, Bingöl, Iğdır, Kars, Diyarbakır, Malatya, Şanlıurfa, Bitlis, Adıyaman, Mardin, Ardahan, Gümüşhane, Hatay, Siirt, Hakkari, Şırnak, Batman, Kahramanmaraş, Gaziantep, Elazığ, Erzurum, Yozgat, Aksaray, Bolu, Kocaeli, Sakarya, Çanakkale, Denizli, Kütahya, Bilecik, Manisa, Amasya, Düzce. 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yurt içinde 192.214 sandıkta 53 milyon 993 bin 714 kişi oy kullandı. Bu oyların 52 milyon 972 bin 968'i geçerli sayıldı. Geçersiz oy sayısı 1 milyon 20 bin 746 oldu. Ağrı, Bingöl, Van, Muş, Iğdır, Kars, Bitlis, Diyarbakır, Adıyaman, Ardahan, Şanlıurfa, Malatya, Mardin, Hakkari geçersiz oy oranının en yüksek olduğu iller olması dikkat çekti.
O değil, onu.